Avcıadam'dan selamlarımızı ve sevgilerimizi iletiyorum. Sevgili arkadaşlar, jig avlarında ve kaşık avlarında jige ve kaşığa destek olması açısıyla jigin üst tarafına, yani üst tarafı dediğimiz, tabir ettiğimiz şu kısmına, şu kısmına tüylerle destek vererek, tüylerle destek vererek şu şekilde e, güzel bir takım haline getireceğiz biraz sonra bunları. Tabii e, jigin e, av esnasında e, jigin üzerine koyacağımız, koyacağımız şu tüyü sevgili arkadaşlar en az jig kadar e, kıymeti ve değeri olduğunu burada ispat edeceğiz hep beraber. Keza bununla ilgili çok videolarımız var. İsteyen arkadaşlarımıza da bunları özelden dağıtabiliriz. Şimdi şöyle tüylerle jigi destekleyerek e, çinekop avlarında çok randımanlı avlar yapmanız e, söz konusu. Şimdi burada jigin üzerine bunu nasıl adapte edeceğimizi ben yavaş yavaş takıma başlayayım. Evet, şimdi en az jigle şu tüy arasında kesinlikle arkadaşlar şöyle bir e, nasıl derler uzaklık elde etmemiz lazım. Şu şekilde. Evet, bakın burada da gösterelim. Şöyle de yapalım. Şimdi yani tüyün jigten kesinlikle kırk santim üzerinden başlayarak takımı yapmaya başlayalım. Bak. Şöyle gelelim sevgili arkadaşlar. Buradan şöyle bir tane yuvarlak bir düğüm yapıyoruz. Ve ilk tüyümüzü, ki tüy derken tabi tüyler de en az jig kadar e, güzel olabilmeli ki değsin yaptığımız takıma. Bakın şunu da şuradan şu şekilde deliğin içinden geçirip sıktırmak suretiyle birinci e, takımımıza birinci tüyümüzü ilave ettik. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bunu şöyle yapıyoruz. Şöyle bakın. Bir, iki ve bunu sıkıştırıyoruz.
Sonra bunu tabii alttan da bir kez sıkıştırmak kaydı şartıyla tüyümüzü buraya bir tanesini hop adapte ettik. Evet. Görüntü herhalde oradan güzeldir. Evet. Şimdi bunu buraya yaptık tüyümüzü ve dediğim gibi tabii jigin üzerine konan tüyler de biraz böyle efsaflı, biraz güzel olursa tabii ki harika bir av çıkarıla, çıkartmak söz konusu olacak. Çünkü gördüğünüz gibi tüy jigten kalır yeri yok. Yani ikisi birden şöyle e, güzel bir av çıkartmanıza kesinlikle yardımcı olacak. Şimdi birinci tüyümüzü yaptık arkadaşlar. İkinci tüyümüzü buna adapte ederken şuna çok dikkat etmemiz lazım. Bakın geriye geriye çevirdim tüyü. Tüyü geriye çevirdim. Buradan, buradan, şuradan pay aldım. Bakın şu şekilde tüyü şu şekilde, şu şekilde koyup bakın şu şekilde koyup bunu bıraktıktan sonra bunu getirip arkadaşlar buradan aynı şekilde yuvarlak bir daire alıp bakın bunu tek tek böyle göstermek daha iyi oluyor herhalde. Bakın şöyle yapalım. Buradan ikinci tüyümüzü de yaptık. Ve bunu da sevgili arkadaşlar e, tüyümüzü buraya adapte ettik. Şu şekilde jigin üstüne bir tane daha yapmış olduk. Bir tüyümüz daha oldu. Bir ve iki. Ve kesinlikle bu düğümleri atarken gergin çalışmanızda çok büyük fayda var. Yani gergin çalışmanız lazım. Şu şekilde. Ve bu tüyümüzü de tekrar eğer üçlü yapacaksak bu tüyü de geri çevirip şu şekilde sevgili arkadaşlar buradan da bu tüyü ters çevirdikten sonra şu şekilde bir ölçü almamız lazım. Yani maksadımız bu üç tane tüy birbirine yaklaşmasın. Bakın. Görülebiliyor mu oradan acaba? Bakın. Çok güzel bir takım oldu. Bunu da sevgili dostlar, bunu da gelelim. Bir tane daha yapalım buraya. Bak şimdi şöyle. Buyurun. Evet. Harika bir takım olacak şimdi. Bizim tabii gözler de biraz nanemoğlu olduğu için artık hareketlerimiz yavaş. Bunu da buraya adapte ettim sevgili arkadaşlar. Bakın bu ucu aşağıya çekiyorum ki burada zaten misinanın kabartılmış bir bölgesi var. Bu buradan çıkmaz. Ondan sonra tekrar gelip sevgili arkadaşlar bunu Yani bunu üç, üçlü e, veya ikili yapa, e, yapılabilir. Evet. Bunu da yaptık. Bunu bir tüyde bir kez, yani iki kez üstten, iki kez de e, alttan olduğunda sevgili dostlarımız güzel bir takım elde edecek. Bak şimdi hep beraber bunu biraz sonra daha net göreceğiz zaten. Evet. Bu da oldu. Şimdi harika bir takım elde ettik. Bak sevgili arkadaşlar, bunun e, şu şekilde bakın şöyle tüyler birbirinden yaklaşık kırkar santim uzak ve bu şekilde, ama tabii ki bu jigin e, üstüne takacağınız tüylerin veya malzemenin biraz e, evsaflı olmasında fayda var. Bakın ben size bir tanesini buradan yakından göstereyim. Bakın jig kadar harika bir tüy. Evet. Bak. Harika bir tüy şeklinde. Yani şu şöyle şöyle söylemek lazım. Jig artı üç tane tüy olduğunda avcılığınızın artmaması mümkün değil. Yani ama dediğim gibi malzemelerin gerçekten güzel olması lazım. Evet, bunu buradan izah ettikten sonra zaten takımımız şu anda bitmiş vaziyete geldi. Bunun burasına bir tane fur döndü ve üzerine de e, jigi yapacağınız kamıştan gelen misinaya adapte, adapte edilebilir. Şimdi sevgili arkadaşlar, peki bu e, dikey çalışmalarda veya kıyıdan at-, atımlarda veya işte sandaldan avlanmalarda olduğu gibi, şimdi benim acizane fikrim e, o tür avın dışında eğer kaşıkla avlanmak, yani bunu şuradan şimdi çıkartalım sevgili dostlar. Bunun bir de kaşıkla da e, şeyini gösterelim. Kaşık avıyla ilgili de durumunu gösterelim. Görülüyor herhalde. Tamam. Şuradan çıkartalım şimdi şunu. Bak, çıkarttık. Jigi kenara bıraktık. Şimdi sevgili dostlar, burada size e, anlatmak durumunda olduğum bir tane bir takım e, kaşık e, tipi var. Şimdi sevgili dostlar, biz bunu beşer gram bu şeyler, e, kaşıklar, her bir tanesi beş gram. Biz bu beş gram, beş gramlık e, kaşıkları üst üste koyarak şu şekilde üst üste koyduğumuzda e, beş, on, on beş gram yapıyor. on beş gram, peki şöyle yapsak olmaz mı diyen olabilir. E, bu kaşıkları böyle üst üste beş, on, on beş gram yapacağımıza e, Tek kaşık halinde atsak on beş gram, yirmi gram tek kaşık halinde atsak olur mu? Tabii ki olur ama burada maksat farklı bir maksat var. Bu belki de Türkiye'de ilk defa olan bir şey. Ben bunu çok çok yaşlı bir abimizden, arkadaşımızdan öğrenmiştim. E, ne derler? E, belki kırk sene evvel gördüğüm bir şey bu. Benim de icat ettiğim bir şey değil ama aklıma geldi. Ben de bunu şu anda sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bunun sebebini e, anlatmak lazım aslında. E, o yaşlı abimiz kırk sene, otuz kırk sene evvel bununla ona yakın balık alırken biz bir tane alabiliyorduk. Sebebi de şu: kaşığın hem birbirine çarpıp ses vermesi hem de şu aralıklardan su yapması. Yani biz bunu defalarca denedik ve sonunda gerçekten böyle bir şeyin güzel olacağını varsayarak sizlerle paylaşmak istedik. İsteyen arkadaşımız tabii ki yapabilir, isteyen yapmayabilir. O bizim sadece burada teklifimiz. Şu e, ne derler, sardalya beneklerini ben buraya damga boyası bir kalem var, onunla yaptım. Bu kolay kolay çıkmayan bir e, boya. Bütün arkadaşlarımız da ondan yararlanabilir. Kalemin e, ismini bilemeyeceğim şimdi ama daha sonra onu artık söyleriz. Evet. Şimdi şurada yani damga boyası dendiği zaman onu zaten her yerde var. Bunlar da çok güzel bir hologram da kapladık. Harika bir takım görünümünde. Şimdi ayrıca süper bir kavisi olduğu için kamışın, pardon kaşığın şu kavisler sayesinde spin avında sevgili arkadaşlar, eğer hızlandırırsanız bu kendi ekseni etrafında dönüp çok güzel sesler çıkartarak geldiğini biliyorum. Ve yavaş sarımda da şu şekilde geliyor. Keza turnacı, turna avlarına giden arkadaşlarımız da bu kaşıktan yararlanabilir. Evet. E, bu arada tabii reklamımızı da yapalım. Bu kaşığın imalatçısı biziz. Biz de e, şu anda bu kaşıkta, bu kaşıkla ilgili çok çalışmalarımız var. Gerçekten e, levrek, lüfer, e, efendim turna ve benzeri avlarda ki e, birçok firmada olan bir şey bu ve birçoğuna da bizden de almış bir şey e, bu kaşık. Evet. Şimdi bir de böyle bir beş gramlık bir şeyimiz var. Kaşığımız var sevgili arkadaşlar. Bu beş gramlık da uzun oltada, yani beş gram olmasının sebebi bunun adı uçan kaşık. Bak.
Hem levrek avlarında, hem çinekop avlarında, hem de lüfer avlarında gerçekten e, süper bir kavisi oldu. Yani e, kavisleri çok güzel verildiği için su şuraya vurduğunda yani hızlandırma ile alakalı kaşık hem şu şekilde hem de dediğim gibi döne döne geliyor. Yani fırfır yapıyor. Hakikaten güzel bir kaşık. Buradan e, sevgili arkadaşlarıma e, tabii son bir kez daha şunu tartışmaya açık bir şey tabii. Bakın üç tane kaşığın, üç kaşığın üçünün de birbirine vurarak gelmesinden gerçekten çok güzel bir e, ses yaparak gelmesi ve buralardan ilk atış anında ya ilk atış anında e, arkadan su yapması balığın dikkatini çeken bir şey. Bunu da buradan arkadaşlarımla paylaşalım. E, dediğim gibi inşallah güzel avlar yapılır. Burada şu şeyi bir daha gösterelim sevgili arkadaşlar. Bu tüyleri de yani e, Bursa, Türkiye çapında hemen hemen en güzelini yapmaya gayret gösterdiğimiz için söylüyorum bunu. Tabii ki şu şekilde jig mahiyetinde tüyler olması lazım. Ama tabii herkes istediği şeyi de takabilir. Benim burada genel anlamda söyleyeceğim tek şey jigin üzerine sevgili arkadaşlar, şu jigin üzerine mutlak surette tüy koyun, deneyin. Hatta şunun iddiasında e, bulunabilirim. Bazı günler veya e, şöyle söyleyeyim, üç hafta beş hafta deneyin. E, av yaptığınız zaman bunun üzerine tüy koymanın ne anlama geldiğini herkes e, görecek ve tahmin edin teşekkür edecek. Hatta jig iş yapmayacak. Sadece ağırlık e, konusunda kalacak ama tüyler iş yapacak. Bunu da buradan e, bütün arkadaşlarımla paylaşmak istedim. Biz yaptık. Çok güzel avlar oldu. E, şöyle bir imkanımız var. YouTube'da tabii böyle şeyleri uzun uzun hani biz şöyle tuttuk, böyle tuttuk, biz bu tür şeyleri koymuyoruz. Ama özelden isteyen arkadaşlarıma jig üstü tüyün ne anlama geldiğini özelden videolarını atarız. E, seyrederler. Ne demek istediğimizi de e, anlarlar. Bir de şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarıma. Bakın şu tüylerde bak mesela İstanbul'da Kız Kulesi'nin önünde şu tüyler çok fazla, çok harika e, balıklar aldık. Bunu da söyleyeyim. Hatta jigin iş yapmadığı yerde tüylerle ikişer, üçer, dörder balık aldık. Videoları var. İsteyen arkadaşımıza e, tabii ki atarız. Evet. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle yapalım.
Rastgele, rastgele ve yine rastgele.